Arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir şey anlatacağız. Evet, biz ikiziz arkadaşlar. Ee, ben bugün ameliyat olacağız. E, doktorlara gideceğiz yani. Evet, bize kulak çöpü yapacaklar. Evet kardeşim, yapacaklar canım. Öncelikle annemizi kaldırmaya gidiyoruz. Anne, anne. Ay çocuklar efendim. Video mu çekiyorsunuz yine? Evet. Evet. Vlog hem de. Ay ben istemiyorum. Hadi gelin. Öncelikle yemek yiyeceğiz. Oturun bakayım. Şuradan bir şey alacağım. Evde hiçbir şey kalmamış. Muzaffer! Muzaffer! Kalk lan. Heh, ne? Efendim canım. Muzaffer. Git ekmek al, süt al. Bir de süt al değil, yumurta al, tamam mı? Hadi, hadi git. Hadi maç baş. Of, tamam. Ben hazırlanayım. Senin montuna giyeceğim illa ya. E kendine bir şey al o zaman. Tövbe estağfurullah. Tamam ben çıkıyorum, bay bay. Bye. Ay şükür be. Tamamdır. Çocuklar şimdi biz babanızı beklerken birazcık size bir şeyler vereceğim. Bari birazcık at- atıştırın ama babanız görmesin. Tamam mı çocuklar? Bunu yiyin bari. İkinizin ağzına veremeyeceğim. Siz ağzı ağzı yiyin, boş ver. Neyse. Ha. Kız. Kim yaptı bunu? Şunları koyayım ya. Eh, bunları yiyecek misiniz? Ham nam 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 nam. En sonuncusu ben yedim. Evet yedim. Ne yapayım? Burnum aynı değil. Keşke.
Nerede nerede? Nerede?
Ha, ara ya adamı.
Nerede?
Evet. Şimdi anne e, gidelim mi parka?
Ara ara dede gel artık.
Parka gidecek miyiz ya da e, ameliyata? Gideceğiz canım, gideceğiz. Sen bir merak etme ama akşam gideceğiz tabii. Akşam ya, ya, yarısına gideceğiz. Eh tamam. Anne. Bana en istediğim ama en istediğim oyuncağı alacakmışım. Bak kocaman küserim ha.
Neredesin? Telefonu geçti telefon yok mu?
Oradan ses
Ay ikinizi de alacağım.
Aa, aramadı değil mi kimse?
Tamam tamam. Sakin olun, tövbe estağfurullah.
Bir şey değil ama.
Evet şunu düzelteyim Allah aşkına.
Kim bu?
Allah. Şöyle koyayım şunu. Şöyle. Dur. Şöyle. Buraya hiçbir şey koymuyorum ama neyse. Evet, çocukların oyun alanı. <laughs> Biz ikimiz yazıyoruz çünkü o, o da yok.
Bu adam var ya bizim değil mi ya, aşağımızda oturuyordu. Bu adam ha.
Çocuklar hadi gelin parka gidelim ya.
Bahçeli verdi.
Neyse. Anne. Baba babamızın yanına gidecek. Tamam gidelim hadi gelin. Uhu. Evet çocuklar geldik. Hoş geldik. Anne babam nerede? Babam yok. Baban şurada kızım. Baba! Bize bir şey mi canım? Bir şey bir şey mi? Kızım hep e, kabur cubur yiyecek misiniz? Ne yapalım? Karnımız aç. Tatlı istiyor. Ah tövbe estağfurullah. Hanım! Efendim canım. Bana Muzaffer de demesem, bey desem. Yok ya ben sana Muzaffer derim. Muzaffer daha iyi. Daha iyi yakıyor. Tamam canım ya tamam. Aa, bir şey mi çaldınız yoksa? Pardon. Pardon niye buraya geçiyorsunuz? Ben bir şey çalmadım canım. Şey böyle, böyle ötüyor zaten bu gıcık şey. Ben alıp döveceğim şunu. Evet şunu alacağım. Çocuklar siz benim kucağımda oturun. Neyse biz burada bekleyelim.
Baba bir gelsene. Ay ne olacak alacağız şimdi yine. Ya baba ya. Gel. Efendim. Bize telefon alsana. Ne? Ya hayır alamam. Daha sizin yaşınız küçük. Bari buna bakalım. Buna bakayım. Kaya kaya. Kara bu ya. Bu da iPad. Bu da iPad. Baba bize niye bir şey almıyorsun? Sadece oyuncak alıyorsun. Hala hala ya. Niye oyuncak almıyorsun? Oyuncak alıyorsun. Oyuncak. Oyuncaklarla oynamıyor. Bir de bir teknolojik alet de ya. Sizin daha yaşınız küçük çocuklar. İyi baba ya tamam ya. Tamam. Fotoğraf makinesi alayım bari. Yeah. Ver ben taşıyayım. Ben taşıyacağım. Ya ben? Şey daha.
Hayır ben bir, biraz baba dedi onu
Of. Bir tane ekmek alayım mı?
Ay anam.
Ay tamam.
Of.
Aa. Zaten ekmeğimiz yok. Hadi al be. Alıyorum zaten. Ne şu yemek? Video Allah aşkına gözünün önünde görmüyor mu? Of alıyorum.
Hava niye böyle lan? Soğuk mu?
Üç tane alayım bari. Oh! Birazcık ben kolay. Pardon bakar mısın? Buna bedava mı? Evet evet bedava. Tamamdır. Ay. Ben de şuradan bir yumurta alayım. Alayım. Çilekli süt. Şunu alayım. Şunu koyayım. Şimdi arkadaşlar biz bir videoyu durduralım. Şöyle şöyle biz, biz size e, e, eve gelince onları aldıklarımızı anlatayız. Evet. Bye. Şey fotoğrafımı çektim bak. Çok komik çekmişim. <laughs> Babamı çektim. Baba bak seni çektim. Sakallarım gözükmüş hep. Evet. Neyse hadi gidelim. Ay ben bunu taşıyamıyorum yeter ya.
Bu da bu da tütür.
Ay bunları taşıyamıyorum. Bunu koyayım. Ay tavuk. Bu ne? Aa!
Ama oradan tutuş. Şu koyuyordu.
Şunu koyayım. Allah. Şöyle koyayım. Şöyle üç tanesini şöyle. Neyse. Şunu buraya koyayım. Ay kapat. Ben bir üstüme giyineyim. Heh, tamam. Birazcık da uyuyacağım ya.
Ama ama.
Baba horluyorsun da çok horluyormuşsun ya. Oh!
Ben horluyor muydum?
Ya ben niye uyuyorsun Allah aşkına ya? Kalk lan. <laughs> Niye o kadar çok şey yaptın da şimdi sen sana uyudun? Baba neden uyumuyorum ki? Ben uyumuyorum, ben uyumuyorum. Anladın? Ben uyumuyorum. Ya çocuğum bak sen uyuyorsun işte ya Allah'ım. Baba bak. Cacım ha. Bak. Zor. Hadi gidelim. <laughs> Arkadaşlar birazcık e, kardeşimin yerinde de o yüzden o yüzden birazcık külebilir tartışabiliriz. Babamın fotoğrafını çektim. Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar biz birazcık uyuyalım sonra size göstereceğiz. Gece yarısı olur. Ay bir kalkayım, çocukları hazırlayayım. Çantalarını hazırlayayım ya.
Ya ama ya.
Ben şöyle. Ellerini suyunu koyayım. Onu da şunları koyayım. Çocuklar oldu. Ay, Muzaffer'i takayım yanlışlıkla. Çocuklar hadi kalkın. Kalktık anne. Siz duyuyoruz. Ben bunu takacağım. Hadi bunu. Ama çok buruk geliyor bana. Oyuncağımı alacağım. Bunu alacağım.
Ee, şunu açayım. Çok güzel oldu. Bir gün kalacağız yani orada. Bir çanta hazırlamamız lazım. Evet tamam anne. Anne ben buraya niye koyayım? Çok sıcak. Hala hala. Neyse ben bunu.
Ya hadi be sen de hala amma konuştun ya.
Hadi çocuklar, ben bir babamızı uyanacağım.
Gitti koltuk.
Aman.
Uyan, uyandıracağım. Hmm. Anne ben e, video oyunları izliyorum. Şunları aşağı ya. Hala hala. Bunu koyayım. Kedişimi de alacağım. Kedişimi.
Ne?
Köpüşümü. Köpüşümü bilerdim. Hey. Kaç tane hayvanımız var bizim ya. Tövbe estağfurullah.
O da hala hala uyuyor.
Koyayım.
Hala hala uyuyor.
Ay anne çok aymış ya. Ben kardeşimi kucağımda taşırım. Neyse gel. Gecelim.
Hayır. Uf.
Ne yapıyorsun?
Ay. Baba! Kalktım. Evet kalktım. Kalktım canım.
Aa!
Tamam. Hadi yola çıkalım.
Hadi.